Hepinize merhabalar arkadaşlar. Andre ile Arduino kanalına hoş geldiniz. Bugün bir efekt yapacağız ve bunun size nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, bu arada bir haftadır video atamıyorum. Kusura bakmayın, video saatlerim biraz şaştı. Ee, biliyorsunuz canlı dersler falan başladı. Tabii bu bir bahane değil. Ayrıca okçuluğum falan da var. Bu sebepten dolayı e, video atamıyorum fazla bir şekilde. Yani olay bu şekilde. Video atamıyorum. Neyse, e, olabildiğince elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Bugün ne yapacağız derseniz, bugün bir efekt yaptım bir arkadaşım için. Arkadaşım istemişti benden. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. E, şimdi efektin ne olduğunu göstermek için, yani görmeniz için before after şeklinde efekti koyuyorum.
Başla.
Evet, gördüğünüz efekti koydum. Şimdi bu efektin nasıl yapıldığını bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Evet, e, bundan önce size bir şeyden daha bahsedeceğim. Akın isimli bir arkadaşımız, abi videoda adımı okur musun demişti. Akın, sana buradan selamlar. Adını da videoda okuyorum. Zaten yorumları da yanda görebilirsiniz. Evet, e, bu hedef e, şeyin konuşamadım. Bu efektin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Asıl projem burada. Bunu açayım. Evet, projemiz açıldı. Bu arada masaüstü de bayağı dağınık. Şimdi size bunun nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Görüyorsunuz, e, böyle green screen'li bir videomuz var ve arka planımız var. İzlediğiniz ham videodaki ile hiçbir alakası olmadığını görüyorsunuz. Yani Demka'nın arka planı vardı. Peki bu green screen nasıl oldu? Şimdi hepsini size teker teker anlatacağım. İlk yaptığımda direkt ham videoyu ekledim. Ee, bu arada bunu sadece şimdi anlatacağım ve eğer gerçekten bunun detaylı anlatımını istiyorsanız, yani baştan bir şekilde yapmamı istiyorsanız bu videoya on beş like istiyorum. Eğer bu video on beş like gelirse detaylı bir şekilde bunun size anlatımını yapacağım. Yani nasıl yapıldığını göstereceğim tüm hamleleriyle beraber. Öncelikle normal videoma ekledim. Görüyorsunuz green screen'li bir, green screen'siz bir video. Ee, adım sesi buldum. Yani bu şekilde her adım attığımda ses çıkması için. Çünkü ortam sesleri gerçekten çok kötüydü. Arkaya bir e, levye sürtme ve tabi burada kılıç var. Kılıç sürtmek için bir ses buldum. Ve zaten videoda da gördüğünüz tahta bir sopaydı aslında. O bir kılıç değildi. Kılıcı sonradan ekledim. Bir de arkaya bir ambiyans müziği buldum. Peki bu green screen arka plan falan nasıl oldu diyeceksiniz. Normal her tüm videoyu buraya attıktan sonra bir kıvılcım efekti ekledim. Bu kıvılcım efektini yapmak aslında çok zor değil. Şöyle göstereyim size.
Kıvılcım efekti için iki tane link buldum. Yüksek çözünürlükte olan green screen'in kıvılcım efektini indirdim ve Vegas'a çektim. Vegas'a çektikten sonra bunu e, green screen efekti atarak ark, e, green screen olan kısımları saydam hale getirdim. Sadece spark gözüküyor, yani kıvılcım gözüküyor. Burada her kareye nasıl gitmesi gerektiğini belirterek bu şekilde e, götürdüm. Yani bu kısım zaten kolay, çok zor olan bir kısım değil. E, tabii bir tüyo vereyim size. Bunu yapabilmeniz için şunun açık olması gerekiyor. Çünkü burada sürekli yönerge veriyorsunuz. Bu kapalıyken yönerge veremezsiniz. Direkt o kısımda kalır yani nasıl yaptıysanız. E, bu yani süreyi yaymanızı sağlayan bir özellik diyeyim size Vegas'ta. Ee, peki önemli olan şey bunu nasıl green screen yaptım? E, geçenlerde Adobe After Effects'te başladım. Yani Adobe After Effects öğrenmeye başladım. Bu program biliyorsunuz çoğu filmlerdeki efektlerin yapılmasını sağlayan veya rap kliplerinde, müzik kliplerinde nasıl efekt yaparsınız bunları e, yapmayı sağlayan asıl program. Yani Vegas'ta da efekt yapabilirsiniz. Tabii ki bu kadar gerçekçi değil. E, dediğim gibi arkada green screen olmadığı için e, arkaya green screen koymam gerekiyordu. Rotoskop denilen bir araç sayesinde, rotoskop denilen bir yöntem sayesinde arka plandan ayırdım objemi. Bu sayede görüyorsunuz. E, arka plandan objemi ayırdım ve arkaya da bir green screen attım. Peki fotoğrafları nasıl oluşturdum derseniz tabii ki de Adobe Photoshop kullanarak bir green screen sayfası oluşturdum. bin seksen p üzerinde çalıştığım için e, enimiz bin seksen, boyumuz da bin dokuz yüz yirmi piksel oluyordu. Yani bu şekilde de green screen koydum arkaya ve Vegas'a çektim bunu tekrardan. Ee, biraz karışık anlatıyor olabilirim. Anlamadığınız kısım olursa yorumlarda sorabilirsiniz bu arada. Gördüğünüz üzere artık dem kapı arka planı olan fotoğraf e, green screen'li oldu ve buna green screen efekti atarak arka planın gözükmesini sağladım. Peki arka planı nasıl yaptım derseniz e, Google'dan arka plan için böyle bir görsel buldum. Bunu tekrardan Photoshop'ta kendime göre kestim ve buna da bir green screen gönderdim. Attım. Yani e, gözükmeyecek kısımlarda da green screen kullanabilirsiniz. Gözükse bile zaten saydamlaştırabiliyorsunuz. Çünkü green screen bildiğiniz gibi. E, arka planı da şu şekilde yaptım. Hareketli olması için. Çünkü video hareketliydi. Arka plana da şu şekilde gönderdim ve bu noktadan bu noktaya böyle bir flow sağladım. Böyle bir akış sağladım. Bu akış sayesinde video ile beraber yürüdü. E, kıvılcımı ekledim. Bir tek burada sopa kalmıştı. Buna da kılıç eklemem gerekiyordu. Ve bir kılıç ekledim, görüyorsunuz. E, kılıcı da green screen'de aldım. Parmak olduğu için şurada görüyorsunuz parmak vardı burada. Ona göre Photoshop'ta kestim ve bu şekilde bunu da ilerlettim. Görüyorsunuz tüm hareketlerini zaten ekranda görebiliyorsunuz.
E, ayrıyeten şurada şu kılıcı kaldırma kısmında da farklı bir görsel kullandım. Gene aynı kılıcı Photoshop'ta kestim ve bu hale getirdim. Ya kısacası benim için bir üç günlük bir işlem oldu. Aslında fazla değildi de yani benim toplamda yedi saatimi falan aldı bu işlemlerin hepsi. E, kılıcı da Google'dan buldum. Görüyorsunuz kılıç burada. E, bunu bundan keserek yaptım. Tabi bunlar e, telif içerdiği için bunları kullanamazsınız. Bu sebepten dolayı ticari amaçlı kullanamazsınız. Arkadaşım istemişti. O sebepten e, yaptım. Yani kısacası video bu şekilde oldu. Efekt bu şekilde oldu. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani ben bunu bu şekilde yaptım. Dediğim gibi eğer bu videoya on beş like gelirse bunun detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını anlatacağım. Buradaki tek pişmanlığım da şu oldu. E, rotoskop denilen tekniği yaparken sopayı aldım. Keşke sopayı almasaydım. Yani sopayı almasaydım kılıcı daha rahat koyabilirdim. Tabii amatörlüğüme sayın. Ne yapalım yani ben de bu kadar yapabildim. Bir dahaki sefere bunu size detaylı bir şekilde anlatabilirim dediğim gibi on beş like gelirse. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Ee, Akın kardeşime de buradan tekrardan selamlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.